Yılbaşı öncesi terör örgütü DAEŞ'e yönelik operasyonlar yoğunlaştı. İstanbul, Ankara ve İzmir dahil 21 ilde bu sabah eş zamanlı olarak düğmeye basıldı ve 357 zanlı yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yılbaşı için alınan güvenlik tedbirlerinin 4 gün boyunca kesintisiz süreceğini açıkladı. Ve Yalova'daki operasyonda şehit düşen 3 polis bugün son yolculuklarına uğurlandı.
Yılbaşı öncesi DAEŞ operasyonlarına hız verildi. Yalova'da 3 polisin şehit olduğu çatışmanın ardından İstanbul ve Ankara dahil 21 ilde eş zamanlı düğmeye basıldı. Operasyonlarda 357 şüpheli yakalandı. Yılbaşı için alınan güvenlik önlemleri de bugün itibariyle hayata geçirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya tedbirlerin 4 gün boyunca kesintisiz uygulanacağını açıkladı. 12.687 uygulama noktasında 325.267 personel sahada olacak. DAEŞ şüphelilerine yönelik operasyonlar sabahın ilk ışıklarına kadar sürdü. İstanbul'da 110, Ankara'da 17, İzmir'de 40 şüpheli gözaltına alındı. Nefes kesen operasyonlarda şüphelilerin evleri didik didik arandı. Bir evde silahların yanı sıra kılıç, pala, kasatura ve bıçak da ele geçirildi. Zanlılardan 41'inin Yalova'daki olayla bağlantısı tespit edildi. O teröristler bombalı ve silahlı saldırılarla yılbaşını kana bulayacaklardı. Yalova'daki operasyonla ilgili sanal medya hesaplarından provokatif paylaşım yapan 16 kişi de yakalandı. Ve kahramanlara veda. Operasyonda şehit düşen 3 polis için sabah Yalova Emniyetinde tören düzenlendi.
Sizler asil milletimizin alın yazısına şan ve şeref olarak yazıldınız.
Şehitler tören sonrası memleketlerine uğurlandı.
Haklarımızı helal eder miyiz?
Osmaniyeli şehit polis İlker Pehlivan eşinin isteği üzerine Yalova'da toprağa verildi. Yasin Koçyiğit ise Ankara'da uğurlandı son yolculuğuna. Şehit Turgut Külünk de Düzce'de toprağa verildi. Ailesi al bayrağı sarılı tabutun başında gözyaşlarına boğuldu.
Abi duy sesimi, abi.
Babası oğlunun şehit düştüğünü operasyon haberini izlerken hissetmişti.
Televizyon açtım. Alt yazı geçti Yalova diye. Yalova diye buram göz gibi oldu be.
Şehit Külünk günü dolmasına rağmen emekliliğini ertelemişti.
Emekli günü geldi. Bir sene daha çalıştı, hala çalışacaktı işte.
Tek hedefi yüksek lisans yapan kızını iş sahibi yapabilmekti. Ama ondan geriye ailesine bıraktığı kahramanlık öyküsü kaldı.